Merhaba arkadaşlar. Ee, gerçekten çok sıkıntılı süreçlerden geçiyoruz ve gerek maddi gerek manevi e, bütün milletçe ve toplumca e, her gün böyle e, artık kötülük duymaktan, kötülük görmekten e, insanların psikolojik ve sosyolojik olarak daha da yıprandığını fark etmek, televizyon programlarında bunları sürekli deklare etmek. RTÜK, buradan size sesleniyorum. E, bugün istediğiniz bir dizide istediğiniz şeyi kapatıyorsunuz, istediğiniz şeyi açıyorsunuz. Lütfen kendinize gelin. Sorumluluğunuzun farkında değilsiniz herhalde. İşinize göre ve reytinginize göre, insanların reytingine göre davranmayın. Kaldırın artık bu programları, yeter. Hiçbir faydası yok bu programların. Tam tersi, insanları suça teşvik ediyorsunuz. Gerçekten iyi bir döngüden geçmediğini dünyanın hepimiz farkındayız. Fakat e, gün geçtikçe Türk toplumunun, yani bizim e, geleneği, göreneği, huzuru, mutluluğu e, gerçekten yerinde olan ahlaki değerleri ve toplumsal baktığınızda her anlamda okuyan, kendini geliştiren toplumun yerine çok başka bir toplum e, konuldu. Bu dikte edildi. Bu bilerek yapıldı. Ve şu anda üç aylık bir bebeği dahi oturup kucağında e, insan kıyamaz üç aylık sabiyi e, o şekilde vurmaya. Bakın millet delirdi. Farkında mısınız? Delirdi insanlar. E, lütfen herkes artık bir göreve, bir aklını başını toplasın lütfen yahu. Bize öğretilen ilkokulda da, ortaokulda da, lisede de şöyle bir şey vardır Sayın RTÜK. Ee, insanlara iyiyi örnek olarak gösterirseniz iyiye alışırlar zamanla. Kötüyü örnek olarak gösterirseniz kötüye alışırlar zaman içerisinde. Ve bu son on on beş senedir gerek ahlaki olarak o evlendirme uyduruk programlar da dahil olmak üzere, gerekse sürekli öldürülen, katledilen, şunu yapan, bunu yapan, hırsızlık yapan, ekranda hiçbir bilgilendirici, doğru düzgün e, arka arkaya yayınlanabilecek ne kadın programı, ne yarışma programı, ne çocuk programı, ne bir tarih, ne bir belgesel, ne doğru düzgün bir tartışma programı görmüyoruz. Siz oturup sabahtan akşama kadar bu kanalları seyrediyor musunuz acaba? Ben çok merak ediyorum.